Bir doktor hatası yüzünden 2 aylık Metehan bebek engelli dünyaya geldi. İddialar, vahim iddialar var. İzleyin bakalım.
Metehan.
Sağlıklı olduğunu söylediler. Bir problem olmadığını söylediler. Rahatsız doğdu. Ben de hiç böyle olacağını beklemiyordum.
Bacağındaki kemiğin olmadığını, bacağının ters döndüğünü ultrasonda görmediler. Oysa anlasalardı anne karnında tedavi umudu vardı. Makatı da gelişmeden doğdu Metehan. Anne babası çaresiz, hastaneden şikayetçi.
2018 yılına kadar da ben bu torbayla idare edeceğim. Bu torbanın aylık gideri 2 milyar. Benim aldığım maaş 1,5 milyar.
Gebze'de yaşayan güvenlik görevlisi Deniz Yıldırım ve ailesini çok zor bir süreç bekliyor. Üçüncü çocukları Metehan engellerle doğdu. Oysa 9 ay boyunca tüm kontrolleri yapıldı.
Çocuğumuzun sağlıklı, gayet iyi, herhangi bir probleminin olmadığı söylendi.
2 ay önce dünyaya geldiğinde aile şok geçirdi. Bir bacağı ters dönüktü çünkü kaval kemiği yoktu. Oysa ultrasonda görülebilirdi ve tedavi edilebilirdi.
Maddi olarak çok yüksek ameliyatlara mal olan bir rahatsızlığı var şu anda.
Hayatı boyunca iyileşmesi için defalarca ameliyat olması gerekecek ama hepsi bu da değil. Bir de makatının kapalı olduğu anlaşıldı, hemen ameliyat edildi.
9 ay sonra ikinci bir ameliyatımız. Ondan sonraki bir süre sonra üçüncü bir ameliyatımız. Kakasını şu anda torba üzerinde yapıyor.
Devlet hastanesi hakkında suç duyurusunda bulundu Yıldırım ailesi. Başka aileler bu acıyı yaşamasın diye Sağlık Bakanlığı'ndan da bir destek bekliyor.
Yetkililerden bize sadece bir öneri. Bu tedaviyi nerede yaptırabilirim? Nasıl yaptırabilirim?